Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine kış hazırlıkları kapsamında şeftali marmelatı tarifim var. Bu da bizlerin olmazsa olmazı reçellerini yapıyoruz. Daha önce sizlere göstermiştim şeftali reçeli nasıl yapıldığını. Bu da marmelat olarak hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Hemen şeftali marmelatı tarifime hemen geçelim. Şeftali marmelatı yapıyoruz. Bunun için benim burada 2 kilo şeftalim vardı. Birkaç adet kendi üzerinden 1,5 kilo kaldı tahminen. Şeftalilerimi burada yıkadım bol suyla. Şimdi bunları kabuklarını soyacağım. Küp küp doğrayacağım. Şöyle ilk önce keselim. Şimdi şeftaliler şu anda bitmek üzere artık. Biz de kış hazırlıkları kapsamında marmelat yapıyoruz. Bu marmelatları kışın pastalarımızda kullanmak üzere değerlendireceğiz. Artık iyice olgunlaştılar. Şöyle kabuklarını soyalım şeftalilerin. Bu şekilde kabuklarını soyduk diyelim. Daha sonra soyduğumuz şeftalilerin şöyle küp küp doğrayacağız. Ufak parçalar halinde küp küp doğrayacağız. Bu şekilde tüm şeftalileri hazırlayacağım. Bu şekilde. Şeftalilerimi doğradım. Çok olgun oldukları için bazı yerlerini ayırdım. Onun için azaldı bayağı bir. Tencerenin içine döküyorum. Üzerine 1,5 kilo kadar şeftalim vardı. 1,5 bardak toz şekeri dökeceğim. 1 kiloya bir bardak ölçüsüyle hazırlayacağız. 1,5 bardak toz şekerini döktüm. Üzerine yarım su bardağı kadar su döküyorum. Bu da yapışmaması için. Şimdi ocağa götürüyorum. Ocakta kaynatacağım. İyice erisin biraz şeftaliler. Daha sonra blenderdan çekeceğim. Ocağa koyuyorum. Evet, yavaş yavaş marmelatımız kaynamaya başladı. Çok su koymadım ben buna. Biraz bekleme yapsaydık kendi suyuyla da pişerdi. Hemen pişirmek için koyduğumuz için yarım bardak koydum, yeterli oldu. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Evet, ocakta şeftalimiz kaynıyor. Marmelatlık. Şöyle arada köpüklerini alıyoruz. Her ne kadar alsak da bu sürekli köpürecektir zaten.
Ama biraz alalım ki acı olmasın. İyice kaynasın, erisin şeftaliler. Bakın sürekli köpürecektir zaten. Blender'ımı çalıştırayım. Biraz parçalansın. Evet, parçalayıcımla ben biraz parçaladım. Biraz taneli kalmasını istiyorum. İyiden parça olmasın. Yeterli bu kadar. Evet, marmelatımız kaynıyor. Biraz parçalayıcı da parçaladık. Üzerine yarım limon sıkıyorum. Marmelatın. Şeftali marmelatın üzerine yarım limon sıktım. İşte çekirdekler kaçtı. Şöyle karıştıralım. Limonu da alsın içine. Çok çekirdek varmış bunda da. Limon ile biraz kaynasın. Marmelatımız hazır.
İster kahvaltılarda, ister pastalarda bu marmelatı kullanabilirsiniz. Oldukça da güzel oldu. Koyu oldu. Taneli oldu. Şu anda marmelatımız hazır. Ocağı kapatıyorum. Sıcak sıcak bir cam kavanoza dolduracağım. Evet, marmelatımı, şeftali marmelatımı yarım kiloluk bir kavanoza döktüm. Bir de bu tabakta olan çıktı. 1,5 kilo şeftaliden bu kadar marmelat çıktı. Şeker oranı, koyuluk oranı oldukça ayarlı. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaparsanız kış içinde saklanır. Hiçbir şekilde bozulma yapmaz limonu sıktığımız için. Sıcak sıcak kavanozlara doldurup istediğimiz zaman kapağını açıp tüketebiliriz. Kahvaltılarda tüketebilirsiniz, pastalarda tüketebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın, afiyetle kalın.